Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa yüz otuz üçe geldik. Konu kavrama sayfası ve bu konu kavrama sayfasında mutlak değerle ilgili özellikler, özelliklerin altında o özellikleri barındıran iki üç tane soru ve sonrasında bütün özellikleri öğretecek bir sayfa. Toplamda sanırım sekiz buradan, öbür tarafta kaç tane var? yedi tane de burada, toplam on beş tane soru, on beş tane soru üzerinde mutlak değerlerle ilgili önemli yerleri anlatmaya çalışan bir kitap olacak, yani bir sayfa olacak arkadaşlar. Ben şu an yüz otuz üç çözeceğim. yüz otuz üç, bir sonraki videomda yüz otuz dördü çözeceğim. Ee, hocam bu kitabı nasıl temin ederim diyen arkadaşlarım videonun altındaki açıklama linklerinden bu kitabı temin edebilirler. Videonun sağ üst köşesindeki i harfini tıkladığınız zaman da e, bu kitabın diğer sayfalarının çözümleri var. Ve buradan da onları temin edebilirsiniz. Yani buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşım, vakit kaybetmeden hemen birinci soruyla başlayalım. Birinci sorudan e, başlayıp bütün kitabı bitirelim. Bütün sayfayı bitirelim. Arkadaşlar her, birinci soruya geçmeden önce her zaman söylediğimiz gibi sizin desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olun. Birinci soru. Birinci soru diyor ki mutlak değer içerisindeki ifadeler dışarıya her zaman pozitif çıkar. Bunu göz önünde bulundurarak aşağıdaki soruları çözün diyor ve buna bağlı olarak bir tane soru sormuş. Sormuş bu şeyde, bu şu an ekranda gördüğünüz birinci soru ve bunu çözeceğiz. Arkadaşlar mutlak değerin içi daima pozitif çıkar. İçerideki ise e, işaret, daha doğrusu içerideki sayı eksi ise dışarıya artı olarak çıkar. Artı olabilmesi için eksiyle çarpılması lazım. Kural budur. Mesela burada eksi dört var ve ben bu eksi dördün pozitif olması, yani dörde dönüşmesini istiyorsam bunu eksiyle çarparım. Yani içerisi negatifse eksiyle çarparım arkadaşım. Prensibim budur. Hocam şuradaki eksiyi silsem olur mu? Olmaz. Eksiyle çarpmam gerekiyor. Ee, bunu unutmayın. Prensip budur. O zaman eksi dörttü. Eksiyle çarpacağım. Artı dörde dönüştürdüm. Şurası işlemi yapıyorum. altı, bir. altıdan bir çıkarsa beş. Büyüğün işareti gelecek. Eksi beş. Burası eksi beş oldu. Eksi beş. E, eksiyle çarptım. Neye dönüşecek? beşe dönüşecek. Eksiyle çarpınca şu iş aradaki artıyı da getiriyorum. Buraya artı şeklinde koyuyorum. Şurası zaten altı. altı olduğu gibi çıkacak. E, hiçbir eksiyle çarpma olayı yok. Çünkü pozitif pozitif olduğu gibi çıkacak. Ve şuradaki artıyı da getirdim koydum. Ve bu şekilde beş artı dört artı altı. Sıralama çok önemli değil. Toplamları on beş olacak arkadaşım.
İkinci sorudayız. İkinci soru iç içe mutlak değerler var. Bu mutlak değerler iç içe olduğu zaman arkadaşım nasıl yapacaksın biliyor musun? Şu şekilde. En önce içeriden başlayacaksın. Biz buna kırmızı diyelim. Sonrasında kırmızının sonucunu bulup hemen yanındaki mavi mutlak değere bakacaksın. Sonra bu mavi değerin de mavi mutlak değerinde sonucunu bulduktan sonra en dışarıdaki yeşil mutlak değere bakacaksın. Şimdi en içeriden başlayalım. Kırmızı mutlak değer. Eksi beş. Eksi beş dışarıya e, negatif olduğu için eksi beş eksiyle çarpılıp çıkacak. Eksiyle çarptığım zaman artı beşe dönüştü. Demek ki şuradaki eksi beş artık artı beş. Harika. Artık mavi e, mutlak değerin içerisinde ve mavi ile yazılmayı hak ediyor. Artı beş, şurada da eksi üç var. Bu eksi üç ile artı beş işleme girdi mi iki yapacaktır. Ve mutlak değerin içerisinde iki ise bu da dışarıya olduğu gibi çıkacak. Yani iki. Ve iki ile çıktıktan sonra mutlak değerin dışına, yani yeşil mutlak değerin içine giriyor. Yeşil mutlak değerin içerisinde de iki var. iki eksi iki. ikiden iki çıkaracağız ve ikiden iki çıkarsa sıfır kalır. Mutlak değer sıfır da eşittir sıfır olur. Cevap da sıfır olur arkadaşım. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda bu sefer köklü ifadeler var. Hocam ben köklü ifadelerde mutlak değeri bulamıyorum. Birinci, hangisi büyük hangisi küçük bilmiyorum diyenler iyice dinlesinler. Köklü ifadelerde bir işlem varsa ve bu genelde bunun gibi yalın bir işlemse birinci terimle ikinci terim arasında e, payda aman kare alma olayı vardır. Karesini alırsınız. Birinci terimin ve ikinci terimin. Birinci terimin karesini alırsan bir, ikinci terimin karesini alırsan kök, kök ikinin karesi kök iki ile kök ikinin çarpımından iki gelir. Bu arada eksi vardır. Mutlak değer içerisinde budur. Bunun karesi birinci terimin karesi dört. İkinci terimin karesi ikidir. Peki ben bunları bu şekilde mi yapacağım? Hayır. Bunlar niçin yazılıyor biliyor musunuz? Bunlar içerinin işaretlerini belirlemem için, işaretler için yapılıyor. Burada şu an e, sayısal bir faktörleri söz konusu değil. Sadece şu an işaretler için. Niçin işaretler? İşaret dediğimiz şey nedir? İçerisi negatif mi pozitif mi? Dışarıya negatif mi çıkacak pozitif mi çıkacak? Onu belirlemek için geçerli. İşlem yapmayacağız. Bakın işlem yapma. İşleme dahil etmeyeceksin. Bak mesela ikiden bir çıkarsa ne yaptı? Eksi bir. Eksiyi getiriyorum. Eksi bir ve mutlak değer içerisinde eksi bir. Demek ki bu negatif çıkıyor. Negatif çıkıyorsa o zaman bunu eksiye çarpıp çıkaracağım. İşte bu işe yarıyor. Biz bunu bunun için yapıyoruz. Peki bu negatif. Bunun üstüne negatif koyalım. Şuraya geldik. dörtten iki çıktı. iki kalır. Bu pozitif. Demek ki bu pozitif ve burası artı. Hangisinin büyük hangisinin küçük olduğuna var, karar kıldık. Ve artık işlem yapabiliriz. İşlemi nasıl yapacağız? Şöyle bakın şimdi. Şu kısmı siliyorum. Çünkü çok fazla yer kaplıyor. Hayatınızda yer kaplayan ve önemsiz olan şeyleri çıkarın. Tereddüt etmeden çıkarın. Çünkü yeniler, yerine yenileri ve güzelleri gelecek. Bakın şurası eksiyle çarpılacak. Eksiyle çarpılmış halde çıkarıyorum. bir eksi kök iki. Burası olduğu gibi çıkarılacak ve aradaki artıyı unutmadan getiriyorum, koyuyorum. iki eksi kök iki olduğu gibi çıkardım. Sonrasında arkadaşım Eksi içeriye dağıtıyorum. Eksi ile birin çarpımı eksi bir. Eksi ile eksi kök ikiyi çarpıyorum. Artı kök iki. Artı şuradaki ikiyi getiriyorum. Artı iki. Şurada da eksi kök iki var. Bunu da getirdim. Şu kök iki ile şu kök iki birbirini götürecekler. Ve geriye sadece eksi bir artı iki kaldı. Eksi bir artı ikiden artı bir sonucunu elde ediyorum. Ve cevabım artı bir. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruya gelirken dikkat etmen gereken şey şu. X küçüktür sıfır, o da küçüktür y. Bunu sana niçin veriyor olabilir? Şuradaki işlemleri yaparken içerisi eksi mi artı mı belirlemen için veriyor arkadaşım. O zaman hadi gel bunu birlikte deneyelim. X sıfırdan küçük, x o zaman eksili bir ifade. Ve y de sıfırdan büyük. O zaman y de artılı bir ifadedir. Bu bağlamda bakarsak. Şimdi x'e ben değer vermek istiyorum. Eksili bir ifadeye atıyorum. X'e eksi iki verdim. Sen başka bir şey de verebilirsin ama ben eksi iki vermeyi yeğliyorum. Y'ye de artı üç veriyorum şu anlık. Pozitif bir değer verdim. Ve eksi iki, eksi iki verdiysem şuraya getiriyorum. Eksi iki. Şunu da iki çarpı üç yapıyorum. Bunlar genel geçer şeyler değildir. Bu şu an sadece benim yaptığım ve hayali rakamlar. Şu an sadece değer veriyorum. Gene gerçeklikle bir alakası yok. Bu değerleri niçin veriyorum? Şimdi oraya geleceğim. Artı. Şurada x yerine eksi iki vardı. X yerine eksi iki yazıyorum. Önce şu eksiyi yazayım. Sonra eksi iki yazayım. Sonrasında arkadaşım şöyle. iki ile üçün çarpımı eksi altı yapar. Eksi iki de burada. Ve mutlak değer içerisinde bu şekilde. Şurada eksi ile eksinin çarpımından dolayı artı geldi. Artı iki geldi. Devam edersek bir tık daha ileri, ileri gideceğim ve bir tık ileriden sonra niçin böyle yaptığımı anlayacaksın. Eksi altı, eksi iki daha eksi sekiz oldu. Ve artı mutlak değer içerisinde iki oldu. Şimdi bu değer vermelerin sebebini anlamışsındır sanırım. Demek ki burada mutlak değerin içerisi negatif. Burada mutlak değerin içerisi pozitif. O zaman ben buradaki ifadeyi dışarı çıkarken sekiz olabilmesi için ne yapmam lazım? Eksiyle çarpmam lazım. Yani buradaki birinci mutlak değeri eksiyle çarpmam gerekir. Harika, pozitif olabilmesi için. O zaman eksiyle çarpalım. Eksi parantezinde x eksi ikiye. Gördün mü? Buradaki astronomik rakamları kullanmadım. Değer verdiğim rakamları kullanmadım. Bu tarafa geldim. Burasının olduğu gibi çıkması lazım. Çünkü pozitifti. Olduğu gibi çıkarıyorum. Artı eksi x diyorum. Devam edecek miyiz? Tabii ki edeceğiz. Çünkü bitmedi işimiz. Şu eksi içeriye dağıttığım, dağıttığım zaman eksi ile eksinin çarpımından eksi x gelir. Eksi ile eksi iki y'nin çarpımından artı ikiye gelir. Ve şuradaki artıyla şuradaki eksinin çarpımı da eksi yapar. Bu da eksi x yapar. Ve işlemin sonucu da iki y eksi iki x. iki y eksi iki x yazarız. Ha hocam ben en sade halini istiyorum dersen iki parantezini alırsın. Y eksi x dersin. Bu da olur.
Beşinci soruya geldik mi? Geldik. Evet, beşinci sorudayız ve burası negatif. Neden biliyorum? Çünkü x küçüktür sıfır diyor. sıfır da küçüktür y'den. Yani y de pozitif ve z de pozitif. Ama şurada dikkat etmen gereken şey z y'den büyük, rakam olarak büyük. Mesela değer verecek olursak bir önceki soruda hatırlayın. Biz x'e şöyle eksi iki verelim. Y'ye de üç verelim. Z'ye dört vermemiz gerekir. Çünkü z y'den büyük. Devam edersek arkadaşlar bakın şurada şu ifade. Yani x eksi y. Verdiğimiz değerleri yerine yazdığımızda yani x yerine eksi iki, y yerine de üç yazacağım. Ne oldu? Eksi iki, eksi üç oldu. Eksi iki ile eksi üçün işlemi ne yapacak? Eksi beş. Mutlak değer içerisinde eksi beş. E, mutlak değer içi negatif oldu. Demek ki şurası negatifmiş. Getirip yazdım. Sonrakine gelelim. Şu. Yani kök e, mutlak değer içerisinde y eksi z. Şimdi arkadaşlar mutlak değer içerisinde y eksi z. Y neydi? Y'ye üç demiştik. Harika. Z neydi? Z'ye de dört demiştik. O da eksi dört. Peki mutlak değer içerisinde mi? Evet. dörtten üç çıkarsa ne kaldı? bir. Büyüğün işareti gelecek. Eksi bir. Mutlak değer içerisinde eksi bir. Yani negatif. O zaman buna da negatif diyoruz. Bu da negatif. Üçüncüsüne gelelim. Üçüncüsüne. Üçüncüsü z eksi x. Z eksi x ile z kaçtı? Z zaten dörttü. X kaçtı? Eksi iki idi. Eksi, bak şu işlemin eksisi. Bir de e, z, x'in getirmiş olduğu eksi var. Eksi iki. Ve şöyle eksiler çarpılınca eksi eksinin çarpımından artı olur. dört artı iki altı olur. Yani mutlak değerin içerisi altı. Yani pozitif. Bunu da bilelim. Şimdi bu yaptığımız işlemler ışığında eksi olan kısmı direkt eksi olarak çıkarıyoruz. Eksi x eksi y. Eksi olan kısmı yine işlemler e, riayet ederek eksi olarak çıkarıyoruz. Eksi y eksi z. Ve artı olan kısmı olduğu gibi çıkarıyoruz. Eksi z eksi x. Şimdi buradan sonrası sanırım işimiz çok kolay. Eksi ile x'in çarpımı eksi x. Eksi ile eksi y'nin çarpımından artı y gelir. Artı ile eksinin çarpımından burası eksi. Eksi ile y'nin çarpımından eksi y. Eksi ile eksi z'nin çarpımından artı z gelir. Ve eksi ile z'nin çarpımından eksi z. Eksi ile eksi x'in çarpımından artı x gelir. Hocam burası pozitif çıktı, sen neden eksiyle çarptın dersen şuradaki işlemin eksisinden dolayı eksiyle çarptım. Ve artık yapmam gereken tek şey var. Evet, doğru bildin. Sadeleştirmek. Şunla şu gitti. Harika. Şuyla şu gitti. Harika. Şuyla şu gitti. Harika. Hiçbir şey kalmadı. O zaman cevap nedir? Cevap sıfırın ta kendisidir. Bu kadar uğraştık sıfır için mi? Evet. Maalesef bazen böyle oluyor. Cevap sıfır.
Altıncı sorudayız. X küçüktür eksi üç. Harika. Eksi üçten küçük. Hocam eksi iki olur mu? Eksi bir. Hayır hayır. Negatif sayılarda ne oluyordu? Eksi. Yani negatif sayıların küçüğü ne oluyordu? Eksi dört, eksi beş, eksi altı. Anladınız mı? Eksi üç hatırlayın. Sıfıra yakındı. Sıfıra yakın olanlar büyük olur. Sıfırdan uzak olanlar küçük olur. Yani ben sıfırdan uzaklaştıracağım. Yani eksi dört, eksi beş, eksi altı gibi değerler vereceğim. Oley. Şimdi yapabilirim. Hadi şimdi bu bilgi ışığında devam edelim. Şimdi bilgimize bak bakalım. Bu bilgi ışığında devam edelim. Kırmızı kalemi aldık. Şimdi arkadaşım burada x var. X eksi bir değer olduğu için, yani negatif bir değer olduğu için dışarıya çıkarken eksiyle çarpılacak ve eksi x olarak yazacağım ben bunu. Harika. Şurada üç eksi x var. Şimdi eksi üçten büyük olduğunu biliyorum. Yani ben buna eksi dört verebilirim minimum. Eksi dört versem eksi eksi dört olacak. Ve e, mutlak değer içerisinde yazmaya dikkat edeyim. Hatta ben şunu, şu kısmı bak şu kısmı getirip şurada yazayım bak. üç eksi x diyor mutlak değer içerisinde. üç zaten var. X'e üçten büyük, eksi üçten büyük bir sayı verdiğimi düşünelim. Eksi dört veriyorum mesela. X'in çarpımından artı olur. Ve dört ile üçün toplamından yedi olur. Yani içerisi pozitif. Şu an burası pozitif. Pozitifse olduğu gibi çıkaracağım. Şu aradaki artıyı getiriyorum. Buraya yazıyorum ve bunu olduğu gibi çıkarıyorum. üç eksi x olarak. Harika. Devam ediyorum bak. Şurasını gördün mü? Eksi x. Sen şimdi x'e eksi dört verdin. Mutlak değer içerisinde içerisi negatif. Bir de bunun önünde eksi vardı. Eksiyle çarpılırsa ne olur? Eksi eksinin çarpımından artı olur. Artı dörde dönüştü. Pozitif yani olduğu gibi çıkacak. Önce şu artıyı getireyim yazayım ve sonra olduğu gibi çıkarıyorum bunu. Eksi x diye. Harika. X artı üçe geldik. X artı üç. Şimdi x artı üç. Şöyle yazalım. X artı üç mutlak değer içerisinde. X dediğimiz şey eksi dört olsun misal. Eksi dörtten büyük olması lazım. Eksi dört olsun. Yani biz minim, en küçüğünü tutalım. Minimize edelim olayı. Artı üç yaptığımızda ne gelir? Eksi bir. Yani mutlak değerin içerisinde negatif mi? Evet. E o zaman eksiyle çarptım çıkacak. Şu artıyı getiriyorum ve bunu eksiyle çıkart, e, eksiyle çarpıp çıkartmak için bu şekilde önüne eksi koyuyorum. Tamam. Devam edecek miyiz? Tabii ki de devam edeceğiz. Hadi devam edelim. Şurası zaten eksi x. Eksi ile eksinin çarpımından eksi x geldi. Şurası artı artı üç eksi x geldi. Şurası artı ile eksinin çarpımından eksi x geldi. Artı ile eksinin çarpımından eksi ve eksi içeriye de attığımda eksi ile eksinin çarpımından eksi x, eksi ile artı üçün çarpımından eksi üç geldi. Düzenlemek yapmak gerekiyor hocam. Evet bildiğin düzenlememiz lazım. bir, iki, üç, dört tane x'imiz var. Hepsi de eksi. O zaman eksi dört x. Şu ve şu birbirini götürdüğünde sadece eksi dört x kalır. biri artı üç, biri eksi üç çünkü birbirini götürür. Cevap eksi dört x olur arkadaşım.
Yedinci soruya geleceğiz. Yedinci sorunun öncesinde bir açıklama yapmış. Demiş ki kök içerisindeki sayıların mutlak değer özelliklerini dikkate alarak aşağıdaki soruyu çözünüz. Nedir bu kök içerisindeki sayıların mutlak değer özelliği? Arkadaşlar eğer kökün içerisindeki ve sayı ve kökün derecesi çiftse mutlak değer içinde çıkar. Mesela şuradaki eksi on iki mutlak değer içerisinde çıkar. Ama tekse olduğu gibi çıkar. Yani eksi on biri olduğu gibi çıkaracağız. İşte buna bağlı bir soru. Hadi gelin yapalım. Biraz evvel de söylediğimiz gibi mutlak değerin dereceleri ve içerideki sayı tek olduğu için bu olduğu gibi çıkar ve eksi on bir deriz. Mutlak değerin derecesi ve içerideki sayı çift olduğu için bu mutlak değer içerisinde çıkar. Artı mutlak değer içerisinde eksi on iki deriz. Sonrasında eksi on bir olduğu gibi yazılır. Burası artı olarak çıkacak on iki ve şurada da artı var. on iki eksi on birden ne yapar? bir yapar. Bu işlemin cevabı da bir olur. Kocaman bir. sekizinci soru. X küçüktür sıfır. Hmm, sıfırdan küçük negatif sayı. Bunu göz önünde bulunduracağız. Şimdi x'in, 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 x'in diye bir şey mi var ya? X'in karesi ve bunun derecesi de iki. O zaman bu mutlak değer içerisinde çıkar. Çünkü çift kuvvetler mutlak değer içerisinde çıkar. Tek kuvvet olduğu gibi çıkar. Yani x olarak çıkar. Ve burada da yine gördüğün gibi çift kuvvet ve bu da mutlak değer içerisinde çıkar. Şimdi gelelim bunları işleme dahil etmeye. X'in negatif olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. O zaman bu ifade eksi iki ya da eksi üç ya da eksi yirmi ya da eksi bir milyon gibi negatif bir ifade. Ve ben mutlak değerin dışına çıkaracağım sayı ne olursa olsun pozitif olmak zorunda. Güler yüzle karşılamalı insanları. Merhaba demeli mesela, günaydın demeli. Pozitif kısmında biraz espri yaptım. Evet. Sanırım yersiz oldu. Ama olsun, pozitif olmalı. Her şekilde pozitif olmak gerekir. Evet. Bu şimdi negatif sayıyı ne yapıyoruz? Eksiyle çarpacağız. O zaman bu ifade eksi x oldu. Harika. Burada da artı x var. Getirip yazıyorum. Harika. Ve şuraya geldik. Birisi eksi, birisi de x. Hmm, x zaten negatif bir sayıydı. Yani eksi iki, eksi üç, eksi yirmi, eksi bir milyon gibi bir sayıydı. Şimdi bunun önüne mesela eksi üçü seçtim ve x yerine bunu yazdım. Şu eksi de var. X'i çarpınca ne oldu? Eksi eksinin çarpımından pozitif oldu. Harika. Pozitif olduğu gibi çıkaracak mıyım? Evet, olduğu gibi çıkardım. Yani olduğu gibi çıkarmak demek ne demek? Bu eksi x olarak çıkacak demek. Harika. Hadi o zaman devam edelim. Eksi x ile artı x birbirini götürdü. Cevap eksi x oldu. Çok güzel. sekizinci sorunun cevabı da eksi x oldu arkadaşlar. Evet gençler, bu videomuz burada bitiyor. Çünkü kitap bitti. Yani sayfa bitti. sekizinci soruyu da çözdük. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ha, video bitti diye hemen <laughs> es geçip es geçmeyin. Ne yapacaksınız? Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.